E, konuşmacıları sırayla takdim edeyim size konuşma sırasına göre. Öncelikle İstanbul Medipol Üniversitesi İklim Değişikliği, Enerji ve Sağlık Anabilim Dalı Başkanı Sayın Doktor Öğretim Üyesi Duygu ERTEN hocamız bizimle beraber olacaklar. Ardından İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Endüstri Mühendisliği Öğretim Üyesi ve Yeşil Akademi Platformu kurucularından e, Sayın Doktor Öğretim Üyesi Funda Sezgin hocamız bizimle olacaklar. E, üçüncü konuşmacı olarak Yıldız Teknik Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Öğretim Üyesi ve aynı zamanda İktisadi Kalkınma Vakfı Genel Sekreteri Sayın Doçent Doktor Çiğdem Nas hocamız bizimle birlikte olacak. Ve nihai olarak da İstanbul Medipol Üniversitesi e, öğretim üyesi, Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdürü ve yine Yeşil Akademi Platformu kurucularından Sayın Doçent Doktor Rana Atabay Kuşçu hocamız bizimle beraber olacaklar. E, konularını kendileri takdim ederler diye düşünüyorum. Ama genel olarak yeşil, e, sürdürülebilir ve yeşil ekonomik dönüşüm üzerinden e, ana temayı oluşturacağız. Şimdi ben e, sıralama itibariyle Duygu ERTEN hocamızla başlamak istiyorum. E, hocam siz e, yapı sektöründe karbonsuzlaşma ve döngüsellik ana başlığıyla bize katkıda bulunacaksınız. Ben özellikle inşaat sektörünün e, karbon emisyonu yüksek olduğu ve son dönemde Dünya Bankası da bir e, malumunuz dayanıklı ve net sıfır emisyonlu kalkınma yolu açıklamasında bulundu.
Evet.
Hatta ben sabah onu düşündüm. Biz e, talebeyken bıçak sırtı diye bir şey vardı. E, dengeli kalkınma yolu vardı. Ben kalkınma iktisatçısıyım. Bunlarla e, alıştık konuya, kalkınma konusunda. Neydi bıçak kalkınma yolu ya da dengeli kalkınma yolu? Tümüyle büyüme merkezliydi. Yeter ki enflasyona düşme, deflasyona düşme. E, o yol bıçak sırtı gibi zor. Hani bıçağın sırtında yürümek zordur misali. E, rahmetli hocamız Erdoğan Erkin Hoca'nın lafıdır o da. E, dengeli kalkınma yolunda, yani neticede büyüme merkezli kalkınma, sermaye birikimi merkezli kalkınma, meta merkezli kalkınma esastı. Bu esas içinde de fosil yakıtların kullanılmasında hiçbir beis yoktu. Yeter ki enflasyona ve deflasyona düşme deniyordu. Ki Dünya Bankası tezleri de bu yöndeydi. Ama heyhat ki ne kadar zaman geçti, köprünün altından ne sular geçti. Şimdi aynı e, ana akım kuruluş e, Dünya Bankası bize dayanıklı, yani iklim değişikliklerine karşı kırılgan bir ekonomiysek ki bütün dünya öyle, e, dayanıklı olmayı bu anlamda ve e, e, uyum sağlamayı, uyum göstermeyi salık veriyor. Yeter ki net sıfıra doğru ulaştıran bir kalkınma yolunda ol diyor. Bu da tabii ki dengeli kalkınmanın bize söylediği büyüme merkezli kalkınmayı değil, ekolojik duyarlılığa sahip, Bu anlamda yeşil, toplumsal duyarlılığa sahip, yani yoksulluk, açlıkla mücadeleyi de içeren, çünkü gıda ve su krizi de beraberinde taşıyor. Toplumsal cinsiyet eşitliğine de dikkate alan, daha sosyal anlamda sürdürülebilirlik ögelerini de içinde barındıran, bütün bunları yaparken de ortak geleceğimizi dikkate aldığımız için aramızda ortaklıklar kurmayı ve kurumsal anlamda da bu anlamda da güçlenmeyi, devletin kurumları, özel sektör kurumları, sivil sektör, sivil toplum sektörü kurumları gibi tüm kurumsal değişkenlerin de dayanıklı ve güçlü olmasını bize öneriyor. Yani Dünya Bankası'nın dengeli kalkınma yolundan bugün e, Türkiye özelinde ilk raporunu açıkladı Dünya Bankası, böyle dayanıklı ve net sıfır emisyonlu kalkınma yolu gibi bir tanıma geçmesi, bir paradigmal kayma içerisinde olduğumuzu da e, ana akım kuruluş olarak Dünya Bankası'nın ağzından çıktığı için söylüyorum. Yoksa U N D P falan öteden beri söylüyor bütün bunları ama Dünya Bankası'nın bunu vurgulamasının çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Aynı raporda en çok karbon emisyonu konusu Türkiye özelinde e, inşaat sektöründe de çok e, ziyadesiyle vurgulanıyor. Tarımdan, sanayiden ve inşaat sektöründe özellikle vurgulanıyor. Onun için ben ilk konuşmayı hem sizin vaktinizi de çok fazla almamak için buradan sonra bir toplantıya gideceğinizi biliyorum. Yapı sektörü üzerinde karbonsuzlaşma ve bunun döngüsel ekonomiyle bağlantısını e, sunmanız üzere sözü size bırakıyorum hocam. Buyurun.
Çok teşekkürler Esra Hocam. Ben öncelikle herkese merhaba diyorum. Ercan Hocam araya Esra Hoca girdiği için size merhaba diyemedim, karşılık veremedim. Şimdi önce bu editör hocalarımıza çok teşekkür ederim. Çok büyük bir şey aslında başarıyorlar. Neden? Sosyal bilimcileri diğer bilim insanlarıyla, diğer alanlarla buluşturuyorlar. Çünkü biz mühendislikte olanlar genellikle olaylara matematik açısından bakıyoruz. Ama bu öyle bir konu ki sürdürülebilirlik ve net sıfır gerçekten el birliğiyle çalışmak gereken bir konu. Benim de hayatım hiç bugünlerde olduğu kadar hareketli olmamıştı. Gerçekten dünyanın her yerinden bombardıman konular, raporlar, konferanslar, büyük bir dönüşüm eşiğindeyiz aslında ve bu dönüşüm bizim kendi yaptığımız ilimi bilimi de değiştiriyor. Yani eskiden bir hocamız bize otuz yıl önceki sunumunu gösterebilirdi ve bu geçerliydi ama şimdi gün ve gün her şey değişiyor ve bizim önümüze de aslında döngüsellik düştü biz mühendislerin önüne. Ben bugün döngüsellik odaklı bir net sıfır ve karbonsuzlaşma konuşmak istiyorum. Paylaşımımı yaptım, görüyorsunuz herhalde e, ekranımı.
Evet hocam, gözüküyor.
Evet. E, çok teşekkür ediyorum tekrar. Şimdi ismimin yanında bir sürü akreditasyon görüyorsunuz. E, ben yaklaşık on yedi akreditasyon aldım son yirmi senede. Bunlar binalarla ilgili akreditasyonlar ve Türkiye'de de bizim ulusal sistemimizin kurulması için bakanlığa uzun bir süredir danışmanlık yapıyorum ve YES-T R adında bir sertifika sisteminin ortaya konmasına vesile oldum. Şimdi sürdürülebilirliği sizlere anlatmaya gerek yok ama tekrar tekrar Bunu nereden çıktı e, diye hatırlamakta fayda var. Aslında arz eksikliği ve çevreye zarar vermemek için ham madde kullanmamak adına e, ortaya çıkan bir felsefe ve bunun hem iş yapış hem yaşam felsefesi olarak benimsenmesi gerekiyor. E, bunu konferanslarda işte plastik e, şişeden su içmeyi reddetmekten tutturun, e, büyük araba kullanmayı reddetmeye kadar aslında yaşamımızın her tarafına içselleştirip ondan sonra inandırıcı bir şekilde e, konuşabiliriz. Herkes bu tanımları da biliyor, bunları geçiyorum ama maalesef küre, küresel sıcaklık değişimi e, büyük bir hızla artıyor. Son dönemdeki yangınlar ve bu yangınlar devam edecek, artacak. Bunların belki yüzde ikisi, yüzde üçü kundaklamadır ama genel olarak yeryüzü sıcaklığının aşırı artışından dolayı maalesef yangınları yaşıyoruz ve bunları giderek daha erken yaşamaya başlayacağız. Yani sadece yaz aylarında değil. Neden? Artık yüzey sıcaklıkları sadece yaz aylarında değil, bahar ya da sonbaharda da ekstremlere çıkabiliyor. Sistematik şekilde dünyada sıcaklık artıyor. Biz iklim bilimciler özellikle bu konuda çalışıyoruz. Küresel iklim değişikliği ise küresel ısınmaya bağlı olarak diğer iklim öğelerinin değişmesi olayı olup şimdiye kadar gerçekleşmiş ve gerçekleşmekte olan ekolojik afetlerin belki de en tehlikelisi kabul ediliyor. Bu her sektörde karbon ayak izimizi azaltarak ancak önüne geçebileceğimiz bir konu. Çünkü E, küresel ısınma aslında insan faaliyetleri sonucunda oluşuyor. Bunlar tabii sera gazları, karbondioksit, kloroflorokarbon gazlar, metan, e, azotoksitler, ozon ve su buharı. Bunlar yoğun şekilde arttıkça yeryüzü sıcaklığı da yapay olarak artıyor. Takdir edersiniz ki bunu indirmek de aslında hepimizin elinde. Yapılı çevre hiçbir e, zaman bugün olduğu kadar sorunlu olmamıştı. Gerek sıcak dalgaları ve kuraklık, gerek e, hava kirliliği, ilk kez insanların ölüm raporlarına hava kirliliğinden dolayı öldüğü yazılıyor. Su kıtlığı ve kirliliği, taşkın ve su baskınları maalesef <clears throat> başta Türkiye olmak üzere tüm ülkelerin yaşadığı sorunlar. Sağdaki fotoğraf inşaat sektörünün kralı olarak bilinen Amerikan Amerika'dan New Orleans'ın su bastıktan sonra alınan bir fotoğraf. Milyonlarca insanı ev, evsiz bırakan bir sorunla karşı karşıya tüm dünya. <clears throat> Bozkurt'taki sel felaketini de hatırlatmama gerek yok ama Bozkurt'taki tamamen dere yatağına yapılaşmadan dolayı meydana gelen bir sel felaketiydi. Ben de Medipol Üniversitesi'nde ilk yeşil mühendislik derslerini açtım. Harvard Üniversitesi ile ortak olarak Envision adında yeşil e, K P I'ların ortaya çıkarıldığı bir çalışmayla ortaya konan bir sertifika sisteminin metrikleriyle mühendislere e, tasarımı öğretmeye çalışıyorum. Hem altyapı tasarımını hem bina tasarımını. Şimdi iklim değişikliği aynı zamanda sağlık konusunu da gündeme getirdi. Çünkü enfeksiyon hastalıkların sıklığı değişik faktörlerden etkileniyor biliyorsunuz ve mevsimsel iklim koşulları, diğer biyolojik ve ekolojik şartlar, e, patojenin virülansı, konağın yaş ve bağışıklık durumu enfeksiyonların e, görülme e, sıklığını da etkiliyor. Özellikle ve yeniden önem kazanan enfeksiyonların görülmesinde iklim ve ekolojik değişiklikler dikkat çekiyor ve bahse konu iklim değişikliği durumları <clears throat> küresel ısınma kavramı altında gündeme geliyor. İklim değişikliği e, özellikle e, mesela suların, kontamine suların içilmesi, yıkanan sebze meyvelerin bu, su, bu sularla teması enfeksiyonların bulaşmasına neden oluyor. Aynı şekilde e, iklim değişikliği ile ilgili olaylar, sıcaklık, yağış, rüzgar gibi olaylar çevrenin değişimine, yani su kalitesinin ve miktarının değişimine neden oluyor. Yağışlar, bunlar mikroorganizmaların yayılmasını sağlıyorlar. Ayrıca enfeksiyon hastalıkları, etkenlerin vektörleri, aracı konakları da etkiliyor ve sonuçta enfeksiyon hastalıklarının coğrafi dağılımı ve sıklığı da etkileniyor. Bir gün bugün kullandığımız antibiyotikler çalışmayacak. İklim değişimi, ekolojik ve sosyal faktörlerin etkisiyle yetmiş altıdan bu yana insanda hastalık oluşturan kırktan fazla yeni etken maalesef belirledi. Biraz evvel söylediğim gibi e, biz özellikle binalarda iç hava kalitesi ve tabii ki iç hava kalitesi dışarıdan da etkilendiği için e, e, kirlilik çalışıyoruz. Ve bu kirlilik şu anda e, dünyada alarm verecek seviyede hava kirliliği. iki bin yüz yılına kadar iki derece daha yükselmesi ortalama sıcaklığın bekleniyor. Bu durum enfeksiyon hastalıkların bulaşma ve yayılmasını etkileyecek. Artan sıcaklığın değişik patojenlerin üremesini artırıp kuluçka dönemini kısaltacağı bildiriliyor ve sıcaklığın daha da yükseldiği bölgelerde yeni vektörler yaşayabilecek ve enfeksiyon hastalıklarının aslında coğrafyası değişecek. Daha önce görülmeyen bazı enfeksiyon etkilerinin vektörü olan böceklerin daha yüksek yerlerde görülmeye başladığını biliyoruz. Ve maalesef e, Vietnam'da yayla bölgelerinde denk ateşi adında e, bir e, sıkıntı var. E, gece sıcaklığının artması, sıtma ve denk hastalıkları vektörleri için çok uygun ortamlar oluşturuyor. Ve Covid'e gelmek istiyorum. Aslında felaket geliyorum demiş. Son beş yıldaki e, Q bir e, tıp e, dergilerini taradığımda gördüm ki aslında tıp Covid'in geleceğini birçok şekilde e, anlatmış ve özellikle de e, bunların devam edeceğini söylüyor bu e, şeyler, e, bilimsel e, veriler. E, ve araştırmalar e, ve araştırmacılar aşı gibi ilaçların satışı iklim değişikliğinin bir sonucu olarak ilaç şirketlerine sağlanan fırsatların önemli bir e, parçası da olacak diyor. Ve biz aslında hiç farkında olmadan e, senelerdir kullandığımız malzemelerle inşaat sektöründe zehirle, zehirleniyormuşuz ve dünyayı da zehirliyormuşuz. Mesela P F A S'ler, bunlar e, perfluoroalkil ve polifluoroalkil maddeler. Su geçirmez giysilerde, kozmetik ürünlerde, mobilyalarda, leke tutmayan ürünlerde, yangın önleyicilerde bulunuyor. E, ve bunlar başta hamileler olmak üzere aslında insanlara çok zarar veriyor. E, ayrıca bu maddelerden, e, bu ürünlerden sızan e, kötü maddeler e, kanalizasyon arıtma tesislerine girebiliyor, tarım arazilerine girebiliyor ve doğrudan içme suyuna girebiliyor. Havada bulunuyor ve insan vücudunda kana karışıyor maalesef. Şimdi biz çözüm olarak bin dokuz yüz doksanların başından beri yeşil binalar konusunda çalışıyoruz. Yeşil binalar karbon salımının düşürülmesi için inşaat sektörü için büyük bir fırsat ve tabii ki yeşil altyapılar. bin dokuz yüz doksanlarda enerji verimliliğiyle başladı her şey. Herkes binalarda enerji verimliliği konuşuyordu. Ama enerji verimliliği daha az kötülük yapmak aslında. Yani bir şey verimsiz, uğraşıyorsunuz, onu biraz daha verimli yapıyorsunuz. Daha sonra bomba gibi sürdürülebilirlik düştü tabii gündemimize. Bu da sosyal, ekonomik, çevresel denge üçgeninde üretim ve tüketim konusunu e, gündeme getirdi. Ancak sürdürülebilirliğin de yetmez olduğu görüldü. Sürdürülebilirlik de aslında daha az kötülük yapmak. Bugün geldiğimiz nokta ve bundan sonra üzerinde çok duracağımız nokta döngüsellik. Çünkü döngüsellik bizim her zaman kullandığımız beşikten kapıya, beşikten mezara kavramının üstüne büyük bir çizgi çekiyor. Döngüsellik aslında temel temel bir strateji ve ham maddenin yeniden kullanılan malzemelere e, girerken o malzemenin çok doğru tasarlanması ve böylece malzeme ömrünün sonuna geldiğinde tekrar fabrikaya dönüp ürün haline getirilmesi üzerine e, kuruluyor ve biz buna beşikten beşiğe diyoruz. Beşikten beşiğe Hamburg Üniversitesi'ndeki e, bir profesörün ve San Francisco'da bir mimarın William McDonough ve e, o, yani bu iki e, bilim insanının ortaya koyduğu bir patent ve aslında döngüsel ekonominin de e, nasıl Einstein'ın M eşittir M C karesi bir temel dünyayı değiştiren formülse, gerçekten beşikten beşiğe de dünyayı değiştiren, bu bugün bizim döngüselliği rahatlıkla bilime dayalı konuşmamıza neden olan formül. Burada artık lineer ekonomiden döngüsel ekonomiye geçmemiz gerektiğini hepimiz anlıyoruz. Atık ve kirliliği tasarlayarak, ürünleri kullanımda tutarak ve doğal sistemleri yenileyerek. Bunun üzerine en fazla çalışan Ellen MacArthur Vakfı. Dünyada bugün Cambridge Üniversitesi gibi bir akademik kurum bile Ellen MacArthur Vakfı'nın K P I'lerini kullanarak döngüsel ekonomiyi anlatıyor. E, döngüsel ekonomi bu çemberden de göreceğiniz üzere tamamen e, atığın tekrar içeriye girmesi, sisteme girmesi, aslında atık diye bir şey yok. E, ve hatta William McDonough bunu atık eşittir gıda e, olarak anlatıyor. Burada dokuz kuralımız var e, ve bu dokuz kural neden karbonsuzlaşmada enerji verimliliği üzerinden artık anlatmıyoruz? Çünkü döngüsellik ham maddeyi, malzemeyi içeriyor ve gömülü karbon diye bir sorunumuz var. Biz bugüne kadar hep operasyonel karbona e, odaklandık. Çünkü operasyonel karbon enerji verimliliği ile ilgiliydi. Binanın yaşarkenki harcadığı enerjiyle ilgiliydi. Fakat aslında binalara gömülü malzemeler var ve yirmi kırk yirmi ellide biz karbon sıfıra doğru giderken hala şu anda yaşadığımız binalar ayakta olacak. Ve bu binaların içindeki malzemelerin içindeki gömülü karbon, gömülü enerji orada olacak. O yüzden aslında biz de nasıl siz ekonomistler yeni bir ekonomik sistem yaratmaya çalışıyorsunuz bununla baş edebilmek için, biz de aslında bütün eğitim şeklimizi, düşünce şeklimizi, araştırma alanlarımızı değiştiriyoruz. Çünkü karbonun bu yüzde otuz dokuzu binaların kullandığı e, enerjinin e, saldığı karbonun maalesef yüzde on on bir kadarı bu gömülü karbon. Biz yıllar içerisinde daha verimli olarak operasyonel karbonu düşüreceğiz. Yani bu yüzde otuz dokuz, yüzde otuzlara belki düşecek, yüzde yirmi beşlere, ama ne kalacak? Bu gömülü karbon yüzde on bir maalesef içeride kalacak. İşte bu nedenle yeni e, yapamasak bile her şeye e, Avrupa Birliği şu dokuz kural içerisinde bakın diyor ki elimizdeki e, karbonu azaltalım. Reddetmek, yeniden düşünmek, verimliliği artırmak, yeniden kullanmak, onarmak, yenilemek, yeniden üretmek, e, tekrar kullanmak ve geri dönüşüm. Bunların detaylarına zamanımızdan dolayı giremeyeceğim ama e, ben e, bütün derslerimde ilk birkaç ders bunları anlatıyorum. Çünkü yaptığımız her işe böyle bakarsak çocuk bir ürün mü tasarlayacak, bir bina mı tasarlayacak? Burada döngüsel ekonominin temel unsur, unsur, unsurlarıyla artık e, tasarım yapmak zorunda. E, burada Avrupa Birliği'nin yirmi otuzda yüzde elli beş karbondioksit azaltım hedefine ulaşabilmesi için inşaat sektörünün bina renovasyonlarına ek olarak iki yüz yetmiş beş trilyon euro yatırım yapması gerektiğini söyledi. Şimdi önümüze karbon haritaları konuyor ama karbondioksiti düşürme haritaları. Maalesef bunların maliyetleri inanılmaz. İnşaat sektöründe biz dijital ürünler kavramına giriyoruz. Tüm ürünlerin pasaportu olacak ve bu pasaportun içinde o ürünün ne kadar kolay tamir edilebileceğinden tutturun, tıpkı bir buzdolabının üzerindeki enerji kimlik karnesi performans sınıfı gibi A'dan G'ye kadar değişen performans e, kategorileri olacak. Ve tüketici enerji tasarrufu yapmasına, bozuk ürünleri onarmasına ve değiştirmemesine ve yenilerini alırken çevre dostu seçimler yapmasına olanak sağlayacak bu tür etiketler. Aslında tamamen bir inşaat sektöründe hem malzemede hem binada etiketleme dönemine giriyoruz. Bu arada güzel haber hocalarıma e, meslek e, konusunda. Mesela güneş paneli yüklenicisi, güneş enerjisi e, konularında çalışanlar, bu konularda inanılmaz bir istihdam e, olacak. E, rejeneratif malzeme, rejeneratif su, rejeneratif enerji çok duymaya başlayacağınız şeyler olacak. Danimarka'da olduğu gibi tamamen doğal malzemelerden yapılma evler ortaya konmaya başlayacak. Çünkü bunlar e, gerçekten minimum çevre ayak izine sahip. Şu gördüğünüz üç boyutlu bir bilgisayar e, şeyden, printer'dan çıkmış ilk ev dünyada. Virginia'da yapıldı. yirmi sekiz saat içinde inşa edildi. Tamamen çevre dostu bir malzeme. Bu da onu e, inşa eden e, üç boyutlu yazıcılardan sadece bir tanesi, küçük olanı. E, ama yapılabiliyor. E, mesela İsveç'te bir A V M kuruldu ve o A V M'de bütün dükkanlar tamirci. E, burada e, gidiyorsunuz, eski bir eşyanızı tamir ettirip geri getiriyorsunuz eve. E, dediğim gibi cihaz teknisyenleri mesela en popüler mesleklerden biri olacak. E, burada Gültepe'nin bir resmiyle bırakmak istiyorum. E, bu gördüğünüz bölge bir sonraki depremde maalesef Maalesef yani un gibi yıkılacak eğer yedi gibi bir deprem olursa e, ve bunların hepsi agrega. Duygusuz bir bakış açısıyla ben bunları ev olarak görmüyorum. E, kentsel dönüşümde yıkıldığı zaman bina bizim için e, beton atığı agrega demek ve agrega aslında bugüne kadar atık sahalarına gönderilmiş maalesef. Halbuki Singapur gibi ülkeler agregayı cam atıklarıyla birleştirerek yollar yapıyorlar ve hatta bu yollara yeşil yol diyorlar ve etiket veriyorlar. Bu nedenle bizim kentsel dönüşümü çok iyi kullanarak bu agregayı mutlaka kullanmamız, geri dönüştürmemiz gerekiyor. İşte size e, karbonsuzlaşma yolunda çok önemli bir adım. Yani sürekli olarak bakanlığın gündemine ben bunu getirmeye çalışıyorum. Henüz Türkiye'de bu agrega konusunun geri dönüşümü konusunda fazla bir şey yapılamadı. Çok teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Esra Hocam sesiniz kapalı.
Ee, benim sesim açık. Ee, sorunuz, sorunuz var mıydı Esra Hocam?
Sizin adınız. Evet. Ben e, öncelikle hani dinleyicilere bırakayım eğer soruları varsa. Normalde konuşmaların tamamı bittikten sonra soru sorma faslına geçecektik ama Duygu hocamızın e, bir toplantısı var. Eğer sizlerden bir soru yoksa benim bir sorum var hocama. Peki. Hocam e, peki bu net sıfır ya da işte karbonsuzlaşma yolunda Türkiye'nin sizce attığı, atması gereken, attığı varsa attığı ya da yoksa atması gereken en önemli adım nedir diye sorsam size.
Valla Esra Hocam, dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş bir kentsel dönüşüme gebe Türkiye ve zaten oluyor ama daha da olacak. E, binalarımızın depremsellik açısından zayıflığı da bunu tetikliyor. Aslında bina iyileştirmeleri çok daha iyi bir seçim olmasına rağmen e, çevre açısından yıkmadan e, toparlama, e, binalarımız yeterince kaliteli olmadığından maalesef çoğunu yıkacaklar. E, bu yıkım esnasında bu binaların yeşil bina olması ve nezep bina olması, yani yaklaşık sıfır enerjili bina ve tamamen enerjilerini e, yenilenebilir enerjiden alan e, şeyler, mahalleler, kentler oluşturulması, yani sıfırdan yapılacak her şeyin artık fosil yakıtlardan arıtılmış, elektrik şarj istasyonları konmuş, yani çok iyi bir yeşil planlamayla ortaya konması ki Dünya Bankası mesela O S B'ler için çok uğraştı Türkiye'de bu konu böyle olsun diye ama sanıyorum bir noktaya varamadılar. E, bence hani çok güçlü liderlere ihtiyacımız var şu anda. Bunu ittirecek, bunun olmazsa olmaz olduğunu gösterecek. Çünkü yoksa senelerce hep konuşacağız. yirmi otuz gelecek, hiçbir şey değişmeyecek. yirmi elli gelecek, hiçbir şey değişmeyecek. Yani gerçekten bir paradigma değişikliğine ihtiyacımız var.
Evet. Sanırım siz mühendisler de aynı şeyi söylüyorsunuz. <laughs> Biz ekonomistler de aynı şeyi söylüyoruz. Sürekli bir paradigma değişimi lafı.
Maalesef.
Ee, makaleler.
Ama değişmiyor. O yüzden diyoruz hiçbir şey değişmiyor. Aynı tas, aynı hamam. <laughs>
Hocam teşekkürler değerli katkılarınız için. Siz herhalde ayrılmak zorundasınız şu an. Öyle tahmin ediyorum.
Maalesef İ P A'da başka bir toplantım var. Görüşmek üzere herkese. Hoşça kalın. Kayıt ediyor musunuz hocam?
Evet.
Ediyoruz hocam. İzin verirseniz YouTube'dan da yayınlayacağız bu paneli.
Tamam. Çok memnun olurum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Biz teşekkür ederiz katkılarınız için.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.